Konnichiwa minasan. Bugün Japon restoran önerisi yapacağım size. Ben Japon yemekleri biraz fazla yiyen bir insanım. Hatta bu 11 aylık evde durma sürecinde bile sadece Japon yemeği yemek için dışarı çıktım. Ve bugün size 5 tanesini önereceğim. En sondan en iyiye doğru gideceğim. 5. Sushiko. Sushiko zaten ünlü bir yer. Neden bunu söylüyorum? Sushiko'nun ben soslarını çok sevdim. Ben Çin mantısı çok yiyorum mesela. Çin mantısının yanına en çok sosu veren Sushiko oldu. Normalde mesela bir sos geliyor. Sushiko'da iki sos geldi. Sonra çay çeşitlerini çok sevdim. Ejderha çayı içmiştim. Bayağı güzeldi. Bayağı çay çeşidi var. Bunu sevdim. Bir de soslarının fazla olmasını sevdim. Ama fiyat olarak pahalı olduğu için bunu 5'e koydum. 4. Cafe Bunka. Cafe Bunka kendinizi Japonya'da gibi hissedebileceğiniz bir restoran. O kadar güzel dizayn edilmiş ki yere oturuyorsunuz. Aynı Japonya'da gibi hissediyorsunuz. Havası çok güzel. Yemekleri çok iyi diyemem. Normal. Bu yüzden bunu da 4'e koydum. Ama mekan olarak mükemmel bir yer. Yani kendinizi Japonya'da gibi hissetmek istiyorsanız Cafe Bunka'yı öneriyorum. 3. Miso Ramen. Miso Ramen, Naruto'nun yediği rameni yemek istiyorsanız Miso Ramen'e gidin. Türkiye'de rameni en güzel yapan yer. Böyle gittiğinizde size bir liste veriyorlar. İşte ramenin içinde neler olsun bunları seçiyorsunuz. Yani böyle suyun için, sıcak suyun içinde bir sürü malzeme var ve tadı enfes. Yani su mu sadece bilmiyorum ama gerçekten efsane bir şey oluyor. Böyle Naruto'nun neden ramen <laughs> deyip durduğunu anlıyorsun onu yiyince.
ラーメン対決じゃ。
2. Udonya. Udonya Türkiye'de Japon yemeklerine en yakın yemek yiyebileceğiniz restoran. Aşçılar, çalışanların neredeyse hepsi Japon. Kasiyer bile Japondu, böyle Japonca konuştuk falan. Kadın hiç garipsemedi. Herhalde her giden Japonca konuşuyor kadınla. Ahtapot falan gördüm. <laughs> Dedim ahtapot yemek istiyorum. Ama hangi yemekte ahtapot olduğunu çözemedim ve karnım çok açtı. Onun için bir şey böyle ne almıştım? Kızarmış karides ve pilav gibi bir şey aldım ve şey gibiydi. Mücver. Mücvere benziyordu, evet. <laughs> Tadı çok güzeldi. Udonya'da başka Japon körisi yedik. Acayip baharatlıydı. <laughs> Onu ben sevdim. Neyse, öyle bayağı iyi bir yer. Zaten dekoru çok iyiydi. Böyle katana falan <laughs> vardı.
Burayı da Japonya'ya gitmiş gibi Japon yemekleri yemek isteyenlere de Udonya'yı öneriyorum. Son olarak benim favori yerim Konoha. Konoha Naruto'nun yaşadığı köy, doğduğu köyün adı ve ismini buradan alıyor. Dekoru tamamen Naruto üzerine dizayn edilmiş. Benim gittiğim Acıbadem'de var. O kadar çok gittim ki en çok gittiğim yer böyle duvarda çok fazla anime karakterinin resmini yaptırmışlar bütün duvara. İşte bir tarafta Naruto figürleri, tablosu. O kadar güzel bir yer ki. En güzel olan kısmı da şu. Patronu çok <laughs> seviyorum. Çok şey böyle Naruto'yu çok seviyorlar ve böyle sana Naruto soruları falan soruyorlar. Naruto soruları sordular bize. Bilene çaydanlık falan hediye ediyorlar. Çok tatlılar. Naruto sohbeti yaptığımız olmuştu. Ve fiyat olarak uygun fiyata Japon yemeği yiyebileceğiniz en iyi yer Konoha. Ve ramen almıştım bir kere. Porsiyon o kadar büyük ki. Bakın fiyatlar şu anda değişmiş olabilir ama normalde rameni 40'tan aşağı yiyemiyorsun bir yerde. Orada ben 24'e mi 26'ya mı öyle bir şey yedim. Neredeyse yarı fiyatına yedim ve o kadar büyüktü ki porsiyonu. <laughs> Ve sushi konusunda çok iyiler. Ben normalde sushi hiç sevmem. Ama orada bir sushi yemiştim. Sake roll. Sake deyince içki değil yani somon. Acayip iyiydi. Sevdiğim tek sushi orada yediğim. Pahalılık oranına göre de en pahalı yer Udonya. Sonra Sushiko. Öyle. Ötekiler yakın diyebilirim. Konoha'da en uygunu. Konoha Acıbadem'de, Suadiye'de ve Maslak'ta var. Udonya Taksim'deydi sanırım. Miso Ramen Trump AVM'de. Trump AVM'de Mecidiyeköy. <laughs> Cafe Bunka da Taksim'de. Sushiko da her yerde var. Evet, umarım yararlı olmuştur video. Eğer bunların içinde gittiğiniz bir yer varsa fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sayonara.